Oh be. Güzel bir gün. Şöyle bir de biraz dışarı bakayım. Evim çok güzel abi. Oo, şöyle biraz elmas setimi giyeyim. Hop. Hop, altın elmasıyı da alayım. Şu gideyim bakayım bir noob ne yap.
Evim çok güzel ya.
Gideyim bir bakayım noob ne yapmış oğlum ya. Darın atlayalım.
Abi çok güzel yaptım.
Şöyle. Şöyle bir aşağı ineyim bakalım.
Allah'ım.
Birazcık havuzda yüzeyim ben.
Artık Pro'nun evinden daha iyi bir evim var.
Ne? Bir şey duydum sanki. Allah Allah. Birisi Pro'nun evine daha iyi bir evim var.
Pro'yu da göstereyim de. <laughs> Pro'yu da göstereyim nasıl evimin olduğunu. Çok güzel bir evim var.
Dur la bir bakayım. Oğlum, bu noob mu diyor lan yoksa? <laughs> Oğlum noob mu diyor lan? Bir bakacağım oğlum.
Evim çok güzel.
Noob diyorsa evine bir bakacağım.
Evim çok güzel. Evim çok güzel.
Oo tavuk. Neyse. Hadi bakalım. Güzel mi ev? Kötü mü ev? Hop şöyle zıplaya zıplaya. Sevinçliyim.
Çok güzel evim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hayatımda hiç bu kadar güzel bir ev yapmamıştım.
Oha, orada mağara gibi bir şey var.
Çok güzel.
Bu ne lan?
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir tane evim var.
Oha! Buraya belediye tuvalet kurmuş.
Çok güzel.
Oha, tuvalet kurmuşlar.
Ne? Ne diyorsun sen be? Evime nasıl girersin sen? Çık.
Ne?
Ezik.
Lan tuvalette mi yaşıyorsun sen?
Çık lan ezik. Çık.
Lan belediye buraya tuvalet.
Ah. Çık lan ezik.
Oğlum ne ezi?
Çık lan. Eziksin sen. Çık. Git. Git evimden.
Oğlum ne ezi lan?
Git. Burası benim evim. Seninkinden daha güzel. Seninkine bak.
Oğlum benim tuvaletimde bile daha kötü lan burası. Benim evimin.
Lan bir kere benim tuvaletim bir kere neresi söyleyeyim, gel göstereyim sana. Benim tuvaletim bak. Ben şurayı kazarım her zaman. Buraya işerim.
Hakikaten mi?
Evet.
Oo sen bayağı güçlüymüşsün oğlum o zaman.
Ah.
Nasıl kazıyorsun lan bunu?
Ah.
Oğlum nasıl kazıyorsun? Küreğin yok senin. Oha adam güçlü ya. Neyse.
Seni döverim ben, tamam mı?
Döver misin oğlum? Bak. Kaşınma. Ben de
Ah. Ah, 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 ah.
noob ya. Öf.
Al.
Geç.
Senin evine bak. Benim tuvaletimden beter.
Ne?
Benim tuvaletim çok güzel.
Oğlum senin tuvaletin bu kadar kötü.
Oğlum benim evim senin tuvaletinden daha güzel.
Gel bak, bu da benim arkadaşım at. Bak bu da benim arkadaşım at.
At mı? Vay be, adam atla arkadaş olmuş.
Çok güzel değil mi? Çok.
Hakikaten oğlum bu senin atın mı lan?
Evet arkadaşım bu benim. Arkadaşım at, arkadaşım at.
Hakikaten lan.
Where are you?
Oha oğlum. Lan adam arka... He, senin cinsinden değil mi? Vay be, ata benziyorsun hakikaten.
Atım, ben atımı çok severim.
Atmış lan. Çok mu seversin?
Evet. Bak onu çok severim. Mua.
İğrenç. Oğlum bekle bir dakika ya. Oo, oğlum nereden ses geldi lan? Oha, bizim evden bir yerden ses geldi sanki.
Oha. Senin evdendir. O kadar eski ki senin evin.
Neyse. Oğlum sen bana mı bulaşıyorsun lan?
Evet lan evet, ne yapacağım?
La al la. Noob atı.
Hayır! Hayır! Atım! Gel lan buraya. Gel sen buraya. Gel lan buraya.
Lan bana vur, canımı bile yakamazsın.
Ah! Ah!
Zırhım o kadar kuvvetli ki. Ben bir evime gidip bakacağım. Az önce garip garip sesler geldi. Oha! Bu ne lan? Benim burada koruyucularım vardı.
Çok iyi olmuş. Çok daha az olmuş hatta.
Korumalarım nerede? Ölmüşler golemlerim. Oğlum birisi evimden eşyalarımı mı çaldı lan? Dur la bir bakacağım oğlum. Bu ne lan? Hemen şuradan zıplaya zıplaya. <laughs> Çimlerin üstünden bile zıplıyorum yani.
Heh. Bu ne be?
Proluğumu gör.
Hiç şey yok.
Of ya. Olamaz. Aa, ne oldu?
Başlamadın ki.
Abi neye başlamadım ya? Oğlum.
Ya rüya görüyorsun. Yanlış ses duydun. Uyan.
Oğlum neye başlamadım?
2 saattir uyuyorsun ya. Ya ben öyle bir şey demedim. Sen öyle duydun.
Oğlum baygınlık mı geçirdim oğlum bir şey? En son evime bakacaktım abi.
Evet.
Bir kapı sesleri gelmişti.
Bayıldın. Az önce bayıldın.
Abi hemen evime gidip bakmalıyım.
Ben de gidiyorum zaten.
Eğer ki eşyalarımdan en ufak bir çalındıysa bu zümrütler tamam. Yok, bunlarda sorun yok. Ama hii, yoksa benim elmaslarım vardı.
<laughs>
Abi bakacağım. Elmaslar çalınmış. Dur.
Yaşasın, evime geldim.
Şu Nub'a haber vereyim ben. Hemen acil. Acil. Acil gitmem lazım. Olamaz. Acil gitmem lazım. Hemen Nub'un yanına gideyim ben.
Oh. Oğlum o değil de. Ben şu numara haber vereyim hakikaten ya. O ama hakikaten haber vereyim oğlum, o kesin o çaldı var ya.
Sen benim elmasımı nasıl çalarsın?
Lan sen çaldın lan.
Sen nasıl benim elmasımı çalarsın ha? Nasıl sen benim elmasımı çalarsın?
Lan sen benimkini çaldın lan.
Asıl sen benimkini çaldın.
Lan senin elmasın mı var?
Evet.
Ya he he.
Aile yadigarı, tamam mı? Git buradan. Yeter, atımı da öldürdün, elmasımı da, git ya. Atımı öldürüyorsun, sonra bir de elmasımı çalıyorsun, git ya.
Oğlum benim.
Git.
Oğlum bak. Ben senin elmasını çalmadım. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen benim elmasımı çaldın lan.
Asıl sen benimkini çaldın.
Kes lan.
Adam ol. Adam ol.
Adam olacaksın. Bakacağım lan elmas. Oğlum sen de elmas ne gezer lan? Senin ailen de fakirdir.
Elmasım var benim.
Kaç tane?
Bir.
Ha o zaman olabilir de. O elmas çakmadır oğlum. Boş ver.
Ne elmas çakması? Asıl seninkileri çakma, tamam mı? Onların hepsi kömüre, bir tek maviye boyanmış.
La ben de. Abi neyse. Aman. Oğlum sen çalmamış da olabilirsin aslında var ya. Düşünmeye başladım da şimdi.
Sen çaldın var ya. Aslında sen çalmamış olabilirsin. Senin zaten o kadar elmasın var. Niye benim elmasımı istiyorsun?
Aynen. Sen de zaten benim elmasımda gözün yok oğlum. Bak bence birlik olalım. Tamam mı? Bu şerefsiz bulalım.
Abi o değil de şurada bir ev ya. Ev var.
Ne?
Ev var orada. Ama benim setim yok.
Dur oraya. Gel, gel lan, gel gel. Ben sana set veririm. Gel buraya, gel gel. Bak. Nerede var biliyor musun?
Hı.
Tam şurada.
Nerede var?
Bekle. Ben sana vereyim. Atayım sana. Canın yanmaz yalnız. Ben şöyle uzağa atayım birazcık. Bu arada senin adın ne? Sana noob deyip duruyordum da. Pardon.
Fakir.
Hayır, gerçek adın.
Fakir.
Hakikaten mi?
Evet.
Benim gerçek adım da zengin oldu. Bu ne lan?
Adım sülalem fakir diye fakir koymuş.
Vay be.
Don yok.
Don mu? Aynen. Oğlum ne don lan? Saygısız. Elmasa saygısızlık edersin. Gel gel. Oğlum gelsene. Şimdi gözümde bir büyüdün sen be. Böyle elmaslar falan. Gel şuradan çıkalım hızlıca. Gel yanıma.
Ne yani, atlayacak mıyız?
Hayır. Burada merdivenler var. Hem atlasak da pek bir şey olmaz. Çünkü ayakkabılarımız bayağı sağlam. Hem çok rahattır bak. Markalı.
Nereden gideceğiz?
Gel ben şuralardan atlıyorum hep çünkü zevkli.
Aa, buldum.
Çok zevkli buralardan atlamak, ondan dolayı hep böyle yaparım ben.
Ben biraz hareketli birisiyimdir.
Oradaki eve gidelim bence.
Oh, biraz canım yandı.
Ya da sabah mı gitsek? Senin yatağın yanında mı?
Bence akşam gidelim ya.
İyi tamam.
Gel. Sorun değil hiç.
Bence Golden Apple'larımızı yiyelim.
Şu golemlerimin acısını çıkaracağım ben. Hele ki o elmasların. Aa, altın elma hayatında hiç yedin mi sen?
Hayır.
<laughs> Ne bekliyordum ki?
İlk iş. Büyüsüzünü bile yemedim.
Hiç elma yedin mi?
Onu da yemedim.
Oha hakikaten. Ay özür dilerim.
Aa.
Kapıyı açacaktım.
Uf.
Bekle. Yavaş. 3 tane kapılı. Oha 3 tane kapı var lan. Bekle yavaş yavaş. Gel lan.
Uçun! Uçun!
Bu kim lan? Sen kimsin lan?
Kimsin sen?
Kimsin sen? Sen kimsin?
Kimsin? Kimsin?
Kimsin?
Olduğum için.
Ah! Gel lan. Nubia. Lan sen benim elmaslarımı mı çaldın lan? Oha bu çok hızlı.
Abi yetişemiyorum.
Yağmur da başladı. Şuradaki altınlar.
Yetişemiyorum.
Şuradaki ateşler sönmüyor yağmurda bile. Gel lan buraya. Neredesin lan?
Elmaslarımızı sen çaldın değil mi?
Bu elmas setler falan çok ağırlık yapıyormuş.
Vuramadım.
Gel lan. Vuramıyor.
Aa, olamaz. Ah, başım dönüyor.
O nereye gidiyor? Uzaklaş. Işınlandı bir yere. Bir yere kaçtı. Koş, kaç.
Başım dönüyor. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Neredesin? Ah, gel kardeşim. Altın elmaya. Altın elmaya. İyileştin mi biraz?
Oh, evet.
Gel. Ben seni taşırım. Gel yanıma.
Hı, oraya gidecek miyiz peki? O portaldan.
Hayır. Aslında gitsek mi?
Gidelim bence.
Önce bir buradaki chestlere falan bakalım. Oh. Önce bir chestlere bakacaktık değil mi?
Evet ben bakayım. Yok, yok, yok.
Elmas. Yok.
Vay fırın böyle mi gözüküyormuş?
Senin hiç fırın olmadı mı lan?
Olmadı. Ben her şeyi çiğ yedim.
Noob ya.
Niye noob diyorsun hala ya?
Neyse neyse şaka yaptım. Hadi gel.
Ben fakirim, noob değilim.
Aslında doğru söylüyorsun şimdi ya.
Fakirle noobluk o kadar benzemez.
Şöyle. Hop, aksiyon. Neyse gel. Normal gidelim. Biraz bir tepesine çıkmaya çalışmıştım. Belki orada yeni bir şeyler buluruz diye ama olsun. Şu kale duvarlarını da her tarafı çevirmiş lan. Tavuk.
Oh, başım dönüyor, başım dönüyor.
Ne oldu?
Olamaz, hareket edemiyorum.
Gel. Gel buraya.
Ah, hayır, yine girdim, olamaz, başım dönüyor, hayır, olamaz.
Gidelim. Ah, ah. Aa.
Hı? Ne? Neredeyiz?
Abi. Ne oldu lan? Lan nerede bu diz?
Bu nerede?
Hı? Adı neydi oğlum? Dilsiz şeytan mıydı? Hatırlamıyorum. Ben tam göremedim de. Nerede lan? Gel bir şuraya bakalım.
Dilsiz şeytan galiba. Aha! Orada! Orada! Olamaz.
Gel lan buraya.
Ah! Düştüm, hayır!
Hayır.
Hayır!
Olamaz. Ben de düştüm.
Canı kesin bitecek.
Olamaz.
Hayır.
Oh tamam. Ne? Yine bir yere gitti.
Bu koşuyor mu? Işınlanıyor mu? Hala anlayabilmiş değilim. Galiba arada sırada ışınlanıyor.
Of, burada bu ne lan? He hatırladım, ben daha önce gittim buraya da oğlum. Nether kalesi işte.
Bu nedir kalesi?
Ben burayı biliyorum. Kitaplarda çok okudum.
Ben senden daha çok okudum. Aa, orada! Orada korkuyorum bu sefer.
Bekle. Altın elmanı ye. Altın elmanı ye. Gel hadi gel birlikte dövelim. No, nereye gitti lan? Oha sana ne oluyor? Bayılacağım galiba. Kardeşim seni eve taşıyacağım. Bir daha bunun olmasına izin vermeyeceğim. Gel buraya. Altın elmayı birazcık.
Kendimi iyi hissettim.
Al şunu üstü. Al şunu başına koy. İyi gelir sana. Bekle.
Şunu karıştıracağım.
Güzel olur. Daha iyi. Koydun mu?
Evet.
Hı, tamam. Güzel.
Orada! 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 Çok kötü hissediyorum orada.
Gel bekle. Bak altın elmamızı yiyelim. Sen istersen savaşmayabilirsin.
Savaşmayacağım ben.
Savaşmayacak mısın? Tamam kardeşim sen savaşma. Ben savaşırım. Gel lan. Lan vuramıyorum sana. Ah! Bana vurma. Bana bir daha vurma. Ha.
Olamaz. Sen kardeşime nasıl vurursun?
Ah!
Al.
Çok çok canım yanıyor. Ah. Oh! İçinden elmaslar çıktı. Elmas kılıç bile çıktı.
Benim elmasım. Benim elmasım. Yaşasın.
Elmas bloklarım. İster misin birazcık elmas blok?
Olur.
Aa, şu an veremem hepsi birlikte. Eve gireyim de chest'e vereyim. Bak. Artık lava girebiliriz. Çünkü iksir. Gücümüz var. Oh.
Çok fazla.
Bak lav iyi gelir. Lav insana iyi gelirmiş. Ama işte insan öleceği için yapamazmış. Ama hakikaten iyi gelirmiş bak. Of ben kendimi çok iyi hissediyorum oğlum. Kendimi bayağı bir hızlı hissediyorum.
Eve nereden gideceğiz unuttum ben.
Oho. Gel gel gel. Benim hafızam da yerine geldi. Gel peşimden bak. Gel. Şurada bir yerdeydi sanırım. Oo.
Neredeydi ya hakikaten? Heh, şuradaydı, şuradaydı. Oğlum ne kişiymiş bu ya. Ne saçma adam. Ne sinir bozucu adammış. Ne kadar adammış ya. Abi. Yoksa Nether portalımı sakladı.
Bu kadar yapabilir mi?
Olabilir. Altıma kuvars bloğu koyacağım.
Korkuyorum ya eve gidemezsek.
Merak etme, eve gideceğiz bir gün. Bir gün gideceğiz.